Hepinizin gecesi mübarek olsun. Kandiliniz mübarek olsun.
Sağ olun.
Ne var ne yok, iyi misiniz? Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Allah razı olsun. Ekibi dolaşıyorum bir hayırlı kandiller diye. Şimdi kalabiliyor muyuz abi? Tabii. Dağıtma işini ekip yapıyor da ben toplama işini yapıyorum. <laughs> Geceniz mübarek olsun. Görüşürüz. Kolay gelsin. Abicim hayırlı kandiller. Hayırlı kandiller. Geceniz mübarek olsun. Eyvallah. Kolay gelsin. Hani senin şeylerin nerede?
Bu.
O var. Başka yok mu?
Bu.
Onlar benim. Yok. Kandiliniz mübarek olsun. Abi. Eyvallah. Kandiliniz mübarek olsun.
Sağ olun, sizin de başkanım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz.
Eyvallah. Bak, hazırlıklı arkadaşımız var. Alırız. Benim kıza topluyorum. O bir çanta toplamış, bir de ben götüreceğim şimdi. Evet, hayırlı kandiller. Hayırlı kandiller. Hayırlı kandiller. Hayırdır, hepiniz buradasınız. Yani bayramdan daha mı güzel bilmiyorum bazen. Hadi hayırlı kandiller. Ev halkına selamlar söyleyin ben de. Çocuklarla beraber biz de aynı şeyi yaşıyoruz ya. Hayırlı kandilleriniz olsun. Geceniz mübarek olsun. Kandiliniz mübarek olsun. Eyvallah. Alırım ben yani, hiç sıkıntı yok. Çocuklarla beraber hep beraber yaşıyoruz aslında bugün ya. Allah tekrar yaşasın. Geceniz hayırlı olsun. Görüşürüz. <laughs> Selamünaleyküm. Geceniz mübarek olsun. Eyvallah, hayırlı kandiller. Eyvallah. Ev halkına selamlar. Geceniz mübarek olsun. Görüşürüz inşallah.